Herkese merhabalar. Ee, ilk videom bu benim. İlk videomda sizlere kullanmış olduğum ve kullanacağım saç ürünlerini tanıtmak istiyorum. Ee, şöyle en baştan başlayayım. Bu Avon'un e, Natural serisinin bakım balsamı. Ee, güzel bir ürün. Saçları ıslak gösteriyor. Sürekli kullandığım bir ürün. iki yüz elli milimlik. Ee, bunu ben genelde hani, e, saç kremini uyguladıktan sonra saçları, e, saçlara uygulamıyorum da işte saçımı hafif kıvırcık göstersin diye düz saçlıyım. Bu amaçlı kullanıyorum. Güzel, akşama kadar sanki denizden çıkmış gibi ıslak görünüm veren bir hal alıyor saçlarım. Beğenerek kullanıyorum. Şu an kapağını açamadım. Tek elle çekim yaptığım için. Ee, bu ürün Pantene'in, e, iki dakikada saçlara bakım yaptığını vaat eden bakım maskesi, saç bakım maskesi. Ee, bunları yeni aldım. Bu Pantene'in şampuanı, e, Aqualight serisinin çıkarmış olduğu hafif formüllü besleyici şampuan diyor. E, genelde ben Pantene'ciyim. Yani Pantene ürünlerini yıllardır kullanıyorum. Memnunum da, saçlarıma bakım yaptığına inanıyorum. Yapıyor da. Aqualight serisini almamıştım. Yeni aldım bunları. Kullanıyorum ve çok da memnunum. Bu da yine, e, Pantene'in, e, onarıcı koruyucu maske, normal kalın telli saçlar için. Normalde benim saçlarım, e, çok ince telli ve, e, boyalı. Ama bulamadığım için, e, bu saç bakım kremini aldım. Aqualight şampuanıyla birlikte kullanıyorum. Önce şampuanımı uyguluyorum. Duruladıktan sonra saç kremimi uyguluyorum. Ardından, e, iki dakikada bakım yapan e, Pantene'in, e, bakım maskesini uyguluyorum. Bunu haftada iki kere uyguluyorum. Ve çok çok iyi. Gerçekten çok çok iyi diyebilirim. Tavsiye ederim. Gerçekten saçlarımı mükemmel yapıyor. Yumuşacık yapıyor. İpek gibi yapıyor. Bakım yapıyor. Düz gösteriyor. Ve saçların uzamasında etkili. Başka gösterebileceğim bu iki ürünü bugün aldım. Avon'un yeni çıkarmış olduğu, e, Avon Advantage Teknoloji serisini yanlış okuyor olabilirim. E, Neymiş bu? Bu yazılar çok ince okunmuyor ama şöyle diyeyim size, saç spreyi bu. E, hafif tutuculuk sağlayan, yani saça sıktığınız zaman e, aşırı böyle sert yapmıyor da hafif. İlk başta saçlarımı sertleştirdi aslında, denedim bunu bugün. Önce saçlarımı sertleştirdi. İşte saçlarımı e, ne yapmıştım? Dalga yaptım. Ondan sonra bunu sıktım. E, hafif sertleştirdi. Ondan sonra yumuşamaya başladı. Ha, çok da yumuşak olmadı. Yani sprey sıktığınız belli saçınıza ve e, şekli koruyor yani güzel bir ürün. Beğendim. Çok beğendim. Bu da saçları üç güne kadar düzleştirdiğini vaat eden yine bir e, saç spreyi serisi. Şu an tam okunmuyor benim telefonumdan ama bunu da yine saçımın diğer yarısına uyguladım. Ve gerçekten saçları böyle hani nasıl e, nasıl diyeyim, saç serumu uyguladığımız zaman şöyle yağlı oluyor saçlarımız. Onun gibi saçı böyle yağlan, yağlandırmıyor da çok aşırı yumuşacık yapıyor. Saç kendiliğinden düzleşiyor. Güzel bir ürün. Çok beğendim bunu da. Bunu e, Vanilla Club sitesinden almıştım. Osmo'nun e, Thermal Defense adlı e, spreyi. E, bunu saçlara şekil vermeden önce e, ısıdan korumak için kullanıyorum. Çok çok memnunum. Gerçekten ısıdan koruyor saçlarımı ve bitince tekrar almayı düşünüyorum. Fiyatını tam net hatırlamıyorum ama otuz beş kırk beş civarı bir şeydi. Bu da yine Vanilla Club'ın bana hediye olarak göndermiş olduğu ürün siparişimde e, Gloss Style Shine e, Magic Finish üç diye. Yine bu da saçları ısıdan koruyor. Osmo'dan daha e, etkili olduğu söylenen, oradaki çalışanlar tarafından görüştüğümde e, Osmo'dan daha etkili dediler saçları ısıdan e, koruma açısından, ama henüz denemedim bunu. Osmo bitince bunu deneyeceğim. Bu da yine e, şöyle diyeyim size, ben genelde işte Adana'da yaşıyorum. Adana Seyhan'da. Orada Optimum bana çok uzak. Hani Watsons'tan e, kişisel bakım ürünleri alma imkanım olmuyor. Genelde Platin bana yakın. Platin mağazası ve Efor mağazası bana yakın. Efor Kozmetik'te bir indirim vardı. E, Dove'un Under e, Nature's'ın onarıcı bakım sıvı saç kremi. Bu e, yine Dove'un Anders'ın e, Şampuanını aldığınızda yanında hediye olarak veriliyordu. İkisi on bir buçuk muydu, on dört buçuk muydu? O civar bir şeydi. Aldım. Bunu genelde hani banyoda saç bakım, saç kremi olarak değil de işte şampuanımı uyguluyorum, kremimi uyguluyorum, maskemi uyguluyorum. Saçlarım nemliyken saç uçlarıma saç serumumu uyguluyorum. Ondan sonra da bunu çift bazlı bu. İyice karıştırıp saçlarıma sıkıyorum ve saçlarımı tarıyorum. Gerçekten e, yumuşacık yapıyor saçları. Birbirine geçmiyor. Parlaklık ve yumuşaklık verdiğini söylüyor zaten. E, saç kırılmalarına karşı koruma sağlıyormuş. Gözükmüyor buradan benim telefonumdan ama kolay taranma sağlıyormuş ve gerçekten bunları yapıyor. E, Down Under'ın e, şampuanından memnun kaldım mı? Hayır. Bir Pantene'in şampuanı kadar e, iyi değil yani. Bir daha almam, kullanmam ama bunu sürekli alacağım, kullanacağım. Bir başka saç ürünüm e, Schwarzkopf'un Taft e, dört numaralı saç spreyi. Bundan memnun değilim. Bunu birine vereceğim ve bir daha da bu üründen almayacağım. Niye almayacağım? E, aşırı derecede sertleştiriyor. Hani spreyin zaten görevi saçlar şekillendikten sonra saçları e, sertleştirip o şeklini korumaktır. Ama bu spreyi saçıma sıktığında böyle şekerimsi gibi bir görüntü alıyor. E, tomurcuk tomurcuk nokta nokta sanki şeker serpmişim saçıma gibi bir görüntü alıyor. Hiç beğenmedim. Hatta dolu başına kadar bir iki kullandım. Bir daha almayacağım. Bir diğer ürünüm saçımda kullandığım saç serumum. Bunu da yine e, Vanilya Club'a üyeliğimde bana tam boy olarak hediye göndermişlerdi. E, Capelli Organica, yine yanlış okuyor olabilirim. Hair e, Serum White diye e, saç serumu. Güzel bir serum. Banyodan işte çıktıktan sonra saçlarım nemliyken saç uçlarıma uyguluyorum. Gerçekten saç uçlarıma bakım yapan iyi bir serum. Biterse alır mıyım? Belki almayabilirim. Başka bir e, saç serumunu deneyebilirim. Özellikle argan yağı içeren saç serumunu deneyebilirim. Şimdilik kullanmış olduğum e, saç bakım ürünlerim bu kadar. İleriki videolarda görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın.